Oğlum çok iyiymiş ya. Neyse senin olsun.
Yok bebeğim, senin olsun ya.
Çok yedim ben ya zaten. Al al senin olsun.
Öyle şey mi olur? Sen misafirsin, senin olsun.
Ya zaten bir tane kaldı ya, sen ya.
Yok yok, senin olsun ya.
Olmaz olmaz. Ben zaten lavaboya gidecektim ya.
İyi kalsın o zaman, ben de odaya geçeyim ya.
İyi iyi kalsın o zaman, tamam.
İyi bir tane kalsın, ben de geçiyorum o zaman.
Of ya, tadı da çok güzeldi ya. Keşke yeseydim ya.
Ya bu jelibon ne kadar güzeldi ya.
Of ya, zaten bir tane kalmıştı. Acaba gidip yesem mi?
Ya bir tane kaldı, bir tanesinde ne olacak ki ya?
Ya of, ben o jelibona dayanamıyorum ya.
Ya neyse gideyim yiyeyim ya.
Of ya, neyse gidip yiyeyim.
Bu ne?
Ulan sen odada değil miydin?
Tamam da sen de lavaboya gitmiyor muydun?
Tamam da jelibon nerede?
Sen yedin işte.
Oğlum jelibon nerede?
Ben nerede olduğunu biliyorum.
Ya Alex, senin gibi misafirin ta.